Kriptonun halka arzlarından sonra artık Binance kısmen bir temettüye bile başladı diyebiliriz. Elimizde sadece BNB tuttuğumuz için ekstra ödüller kazanıyorduk Launchpool tarafında. Şimdi bir de Megadrop'u getirdi. Peki bu Megadrop nedir? Nasıl kazanacağız? Bu videoda hepsinden tane tane bahsedeceğim, merak etmeyin. Bu Megadrop'larda elimizde tuttuğumuz BNB'leri kilitleyerek yine ekstra Binance'e yeni listelenecek coinlerden bedava kazanabileceğiz. Buranın tek farkı sadece BNB ile katılabilirsiniz. Yani FDUSD aslında maalesef burada bir işimize yaramıyor. Ve BNB'lerimizi kilitlememiz gerekecek. Gelin hatta göstererek adım adım hepsinden bahsedeyim. Tabii ki bunlara katılmanız için öncelikle bir Binance hesabınız olması lazım. Eğer hala bir Binance hesabınız yoksa açıklamalardaki linkten ücretsiz bir şekilde hesabınızı oluşturabilirsiniz. Ardından Binance uygulamasına giriyoruz ve biliyorsunuz yukarıda bir arama kutucuğu var. Buraya basıp Megadrop yazıyorum. Megadrop. Yazamadım. Megadrop yazıyorum ve en yukarıdakine basıyorum. Bounce Bit şu anda önümüze çıktı. Bounce Bit nasıl bir proje ki? Bitcoin için bir staking platformu. Yani elinizdeki Bitcoin'leri burada kilitleyerek ekstra ödül kazanabileceğiniz bir platform yine burası. Eminim ileriki günlerde bundan daha fazla bahsedeceğiz zaten. Buradaki sistem gerçekten çok basit. Bugün ayın 26'sı. Ayın 26'sı gece 3'te buradaki hesaplama oranı başlıyor. Ve her saat sizin bir toplam kilitlediğiniz BNB oranı burada bir kenara yazılacak ve bunlar hesaplanacak. Siz de puan toplayacaksınız. Peki neye göre oluyor bunlar? Eğer BNB'lerinizi 30 gün kilitlerseniz 100 ile çarpacak ve buna kilitlediğiniz miktar, atıyorum 1 BNB kilitlediniz, 100 ile çarpacak, size 100 puan verecek. Eğer 60 gün kilitlerseniz 110 ile çarpacak ve size 110 puan verecek. Bunların hepsi 1 BNB için söylüyorum. 120 gün yaparsanız da kilitlemeyi 130 ile çarpıp size buna göre ödüllerinizi verecek. Peki kilitledim, ben buradan çıkamıyor muyum hiçbir zaman diye düşünmeyin. Bu kısım öyle değil. Size kilitlediğiniz zaman, hatta onu da göstereyim. Bakın buradan katıl tuşuna basıyorum BNB kilitleyenin yanındaki ve burada her günün belli bir ödül oranı var. Yılda %1,69 bir faiz oranı veriyor size. Ve bunu 120 günde, atıyorum siz dediniz ki 5 gün sonra çıkmak istiyorum buradan. Ne yapacaksınız? Yine çıkışa basıyorsunuz. 48 saat ve 72 saat arasında size bu ödüllerinizi geri veriyor burada. Peki bunu nasıl yapacağız? Hemen hepsini göstereyim. Öncelikle buraya girmek için biliyorsunuz ben Launchpool'daki BNB'lerimi buraya aktaracağım. Hemen geri çıktım, ana sayfaya geri dönüyorum. Ve Launchpad sayfasına gidiyorum. BNB Lab Pool'una bastım ve buraya hazırda stakelediğim BNB'leri paraya çevir dedim. Max dedim, 105 tane BNB'yi ben buradan aldım. Ardından az önceki sayfaya geri dönüyorum. Evet, buraya döndüm. Buradan katıl tuşuna basıyorum tekrar.
Bakın BNB'm buraya geldi. Hemen buradan 105 tane BNB'yi ben alıp buraya 120 gün kilitliyorum. Eğer çıkmak istersem dediğim gibi 3 gün içerisinde ben buradan geri çıkabileceğim. Ve aynı zamanda buraya kilitlediğiniz BNB'lerle Launchpad ödüllerini de alabiliyorsunuz. Bu güzel bir şey, unutmayın. Her birine tek tek girmenize gerek kalmayacak. Otomatik olarak kazanacaksınız. Onayla tuşuna basıyorum. Bakın katılım sağlandı. Megadrop'a geri dön. İlk kısım için 120 gün boyunca kilitledim. Ardından bu gece 3'te buradaki hesaplama başlayacak. Ardından ikinci kısım için Stake Et kısmımız var. Burayı da tamamlayarak ekstra ödül ve ekstra puan kazanabiliyorsunuz. Ama bu kısım daha açılmadı. Bakın alt tarafta puan kazan kısmı kapalı. Bu da birkaç gün içerisinde veya birkaç saat içerisinde açılır. Size bu açıldığında yine duyuruyu geçerim Twitter'dan, merak etmeyin. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kafanıza takılan herhangi bir soru olursa bana her zaman YouTube yorumlarından ya da Telegram kanalımdan sorabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.